Ben hiç yıpranmadım, ayakta durmayı başardım. Aynaya baktım, geri adım attım. Karşımdaki ben olamazdım. Sen beni sevdin, sevmeseydin yine suç bende. Kalk artık, durma öyle, saldır, saldır, toparlan artık. Olmaz böyle bu işler, kolay mı sandın? Geceleri seni düşünmek hep kolay mı sandın? Bıktırdın, bıktırdın, sen beni bıktırdın. Gerçek yüzünü anlattın. Anlattın, anlattın. Şimdi söyle nedenini. Öyle mi böyle mi? Ben hiç yıpranmadım, ayakta durmayı başardım. Aynaya baktım, geri adım attım. Karşımdaki ben olamazdım. Sen beni sevdin, sevmeseydin yine suç bende. Kalk artık, durma öyle, saldır, saldır, toparlan artık. Olmaz böyle bu işler, kolay mı sandın? Geceleri seni düşünmek hep kolay mı sandın? Bıktırdın, bıktırdın, sen beni bıktırdın. Gerçek yüzünü anlattın. Anlattın, anlattın. Şimdi söyle nedenini. Öyle mi böyle mi?